Selamun aleyküm.
Aleykümselam valim.
Nasılsın amcam, iyi misin?
İyiyim Allah razı olsun.
Allah iyilik versin. Sağ ol amca. Hoş bulduk. İyi hamdolsun.
Gelmiştik daha önce.
Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Teyzem, nasılsın?
Hoş geldin. Sağ olasın.
İyi misin?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
İyi gördüm sizi. Merhaba.
Allah'ın iyisini gördüm.
Teyzem görmeyeli nasılsın?
Merhabalar.
Sayın Valim, şehidimizin çocukları
Şey yapayım öyle merak ediyorum ki Allah'ım ya
Öyle mi? Maşallah.
daha önce anneleri bizim personelimizdi. Dört yola taşındılar.
He? He.
Dört yılda mı okuyorsun?
Aslen dört yıl oldu mu yani çocuk?
Ee,
Gelinim dört yıl.
Yeşilköy'de.
Dört.
Annen dört yollu mu?
gelin dört yol olunca o tarafa taşıdılar.
Kim nerede?
He.
Ye Yeşilköy
Soy ismi Tavşan.
Yeşilköy'de.
köyde.
Yeşilköy.
Aha.
Amcam sen iyisin.
İyiyim Allah'a şükür.
Maşallah. Allah
Emekli okul müdürüydün değil mi amca?
Müdür
oku.
Ha.
yardımcısı.
He.
Kuzucul'dan emekli oldun.
Hı.
Dört yıl Kuzucul'dan.
Teyzem bu dünyadan en şerefli gidiş. Hepimiz.
Evet, bunları getirir bırakır. Aha, bir haftalığına getirdi bıraktı yanıma sağ olsun on beş tatilde babaannesini.
Ama bunlar da çok akıllı maşallah.
Çok.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Hasreten ve özellikle merhum şehidimiz Selçuk kardeşimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in nuruyla kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Derecelerini, makamlarını âli eyle ya Rabbi.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Yeter ki ne bizi yalnız bırakmıyorsunuz ya, o bize yetiyor. Sağ olun, Allah razı olsun.
Elimizden geldiğince her zaman yanınızdayız.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
A aşk olsun, öyle şey olur mu? Biz memnun olduk. Çok memnun ettiniz bizi.
Vallahi sağ olun.
Allah razı olsun hepinizden.
Hele Buse'yle Selçuk'u tanımak ayrı bir güzel oldu sağ olun.
Evet, kurban olurum onlara.
Birbirlerine de çok benziyorlar.
Evet.
Annelerine benzerler.
Anneleri tavşanlardan değil mi Yeşilköy'den?
Evet, evet.
Hmm.
Tavşanlar.
Eski belediyenin arkasında.
Biz müsaade biz müsaade isteyelim. Teşekkür ediyorum teyzem, sağ ol.
Evet,
Allah'a emanet. Sağ ol teyzem. Çok teşekkür ederim.
kurban olsun teyzem. Sağ olun.
Hadi hoşça kal.
Öpmeyelim.
Sağ olun. Yok sağ ol. Sağ ol.
Ben de Zülfü.
Sağ ol. Maşallah kocaman
Evet abi.
Teşekkür ederiz.
olmuş teyzem sen.
Ellerinize sağlık.
Evet, evet.
Amcam hoşça kal.
Hadi güle güle Sayın Valim.
Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanet olun.
Yine buyurun, yine gelin inşallah.
Sağ ol.